Vallahi iyi ki geldiniz. Çok keyifli bir gün oldu. En yakın zamanda tekrar yapalım hep birlikte. Ay Yasemin, bu kadın ne ya böyle? Hayır ben ilk gördüğümde eve yeni hizmetçi almışlar falan zannettim. Düşünün bak o kadar. Bir de şu klas adamın yanına hiç olmuyor. <laughs> şey değil mi biraz sizce de? Böyle varoş gibi. Sana da ne yakışmıyor hmm. biliyor musun? Dedikodu. Ama bir türlü susturamıyoruz seni. <gülüyor> <gülüyor> İlahi Yasemin. O ne biçim laf? Ha, ben ciddiyim Berna. Dedikodu yapacaksan da benim yanımda yapma. Sen niye bu kadar alındın? Varoş dedim diye değil herhalde. Yok, varoş dediğin için alınmadım. Ya size için hakaret gibi gelebilir ama biz baroşlar böyle şeyleri almayız. Sen kendini o kadınla bir mi tutuyorsun? O kadının bir ismi var. Nevil. Ve evet benim gibi fakir bir ailede doğup büyümüş olabilir. Ve sizin gibi özel okullarda da okumamış olabilir. Ve herkes sizin gibi şanslı değil. Sen kendine şanssız mı diyorsun? Hayatım Timur gibi bir adamla evlisin. Buradan bakınca bak gayet şanslı görünüyorsun. Ya o kadar şanslıyım ki. O kadar şanslıyım ki şanstan öleceğim neredeyse. Hayır yanlış bir şey mi söyledim? Niye alınıyor ki? Ona da demedim. Anne, tuvalete gidelim mi? Gidelim kız. Gel, geliyoruz biz. Nereye? Tuvalete gidiyoruz. Thank you. Çok kavuşturana. Ben sana Timur evde demedim mi? Niye arayıp duruyorsun? Ya senin böyle sesinin tınısı ne bileyim melodisi çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Etkileniyorum. <laughs> ya demek acil bir durum var ki arıyoruz ha. Sen bu koruma yine rahat durmamış. Bizim Ahmet'i bulmuş bu sefer. N nasıl ya? Yani, nasıl bulmuş? Nasılın ne bileyim? Çocuk canını zor kurtarmış. Ya bak ben sana boşuna demiyorum bu herifi kendine aşık etti. Adam bize adım adım yaklaşıyor burnumuzun dibine kadar girdi. Bugün bana, yarın sana ulaşır bu. Bak sen bu işi hallettin, hallettin. Yoksa ben çözeceğim. Tamam, elimden geleni yapıyorum işte. Hadi benim kapatmam lazım. Sana ulaşmadan hiçbir şey yapma, tamam mı? Yasemin Hanım. Ne yapıyorsunuz burada? Sana ne? Ne evimde dolaşıyorum. Belki yine bir şeyler saklıyorumdur. Ha? Sen ne yapıyorsun burada? Yoksa benimle baş başa vakit geçirebilmek için fırsat mı kolluyorsun? Size soracaklarım var. Adem bırak şu sorunları artık ya. Ben niye geldim buraya biliyor musun? Acaba o geçen seferki gibi yine peşimden gelecek misin diye merak ettim. Ve sen buradasın. O gün de geldin. Bugün de. Yanılmamışım. Yanlış biliyorum. Ama elimde değil. Seni düşünmeden duramıyorum. Nasıl bir oyun oynuyorsun? Aklında ne var bilmiyorum ama... ...ben bu şartlar altında senin için çalışamam.